Son yıllarda, yıl demiyorum artık, hani son yıl içinde bile değil mi? Her geçen gün yani televizyonda, gazete haberinde duyuyoruz bu tür şeyleri.
Evet. İnanılmaz.
Şimdi evet, şiddet davranışından başlayalım isterseniz önce. Şiddet davranışı fiziksel, e, psikolojik ve cinsel olarak karşınızdakine uygulanabilen bir durumdan söz ediyoruz burada. Şiddetin biyolojik, bakın onun da biyolojik, psikolojik ve sosyal bir tarafı var.
Hı hı.
Yapılan bütün çalışmalar şiddet davranışının aslında beyindeki bazı küçük nörotransmitterlerin eksiğiyle bağlantılı olduğunu söylüyor. Şiddet davranışı gösteren kişilere baktığımızda hani bir kısmında sınır bir muhakeme olduğunu görebiliyoruz. Ailede şiddet davranışının yoğun olduğunu, kendinin şiddete maruz kaldığını görüyoruz burada olduğunda.
Hı hı.
Eğitimle ilgili, bakın şiddetin eğitimi yok. Çok eğitimliler de şiddet davranışında bulunabiliyorlar.
Çok doğru.
Ee, gene şiddetin sosyoekonomik grubu da yok. Her sosyoekonomik gruptan insanlar şiddet yapabiliyorlar.
Evet.
İnsanlar şiddeti en yakınlarına yapabiliyorlar.
Hı hı.
Yaşlılarına, çocuklarına, eşlerine yapabiliyorlar.